Herkese merhabalar sevgili Boğa Burcu arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber Ekim ayı açılımımızı yapmak için birlikteyiz. Bu arada arkadaşlarım kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Ayrıca abone olup beğeni ve yorum yapan arkadaşlarıma da her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Bakalım bakalım sevgili Boğa Burcu arkadaşlarım aşk, iş ve kariyer hayatlarında Ekim ayında neler yaşayacaklar ve bizler neler bilmeliyiz? Ekim ayı aşk, iş ve kariyer hayatı Boğa Burcu. Ayın bir itibariyle bakmaya başlayalım arkadaşlarım. Evet, bakalım bakalım. Evet. Eskiye duyulan bir özlem olabilir ya da eskiden tanıdığınız biriyle karşılaşabilirsiniz ya da eskiye dair anılarınız depreşebilir. Şöyle eskiye gidebilirsiniz ya da ex sevgiliyi düşünebilirsiniz ya da ex sevgiliden bir haber alabilirsiniz. Eskiden gelecek olan bir haber de olabilir. Olaylar da tekerrür edebilir arkadaşlarım ayın biri itibariyle. Ayın ikisinde böyle eskiye doğru bir öfke olabilir, bir sinir olabilir. Kendinizi korumak adına bazı hamleler yapabilirsiniz arkadaşlarım. Kendinizi iyi hissetmek adına yapacağınız hamlelerde yumuşak olmak belki de en doğru olanıdır. O yüzden birazcık sakin olmakta ve kırıcı olmamakta yarar var arkadaşlarım. Ayın ikisi itibariyle kendinizi koruma altına alacağınız, temkinli olacağınız bir gün olacak. Ayın üçünde istediğiniz, böyle çok istediğiniz ev olur, araba olur, iş olur, çocuk olur. Öyle bir şeye sahip olabilirsiniz. Bir alışverişe çıkabilirsiniz. Güneş gibi parlayacağınız bir günden bahsedebiliriz. Hayatınıza olumlu yansıyacak bir takım olaylar da gündeme gelebilir arkadaşlarım. Ve ayın 4'ünde artık karar aşamasına geleceksiniz. Eğer bu aşk ya da iş ya da almak istediğiniz şey neyse bununla ilgili ya da geçmişten getirdiğiniz durum neyse arkadaşlarım artık karar alıp daha ciddiyete dökme. Eğer evlilikse, daha doğrusu ilişki ise evliliğe götürebilirsiniz. Evlilikse boşanabilirsiniz. Ya da ilişkiniz vardır, çok güzel gidiyordur, nişanlanmak isteyebilirsiniz. İşse yine aynı şekilde devam mı tamam mı diyebilirsiniz. Yani bir yol ayrımına geldiğinizde artık ya nokta koyacaksınız ya da evet ciddiyete dökeceğiniz bir durumdan söz edebilirsiniz arkadaşlarım. Söz edebiliriz. Ayın 5'inde böyle bir aracı ya da bir devlet dairesi olabilir, bir arabulucu olabilir. Böyle bir kişiden haber alabilirsiniz arkadaşlarım ya da geçmişten tanıdığınız bir takım kişilerle alakalı haberler alabilirsiniz. Kart diyor ki sinirlenmeyin, sakin olun ve bekleyin. Şu an doğru bir zaman değil. Ayın kaçı? 4, 5, 6. günü. Her şey çok yoluna girecek ama sizin yapmanız gereken şey şu anki konumunuzu sabitlemek ve hiçbir şey yapmamanız, korumanız gereken şey konumunuz olacak arkadaşlarım.
Ve ayın 7'sinde dünyalar kadar mutluluk sizinle beraber, istediğiniz her şeye sahip olacağınızı müjdeler ve bir yere not edin arkadaşlarım. Elinize attığınız her işte başarı, ilişkide mutluluk ve aynı zamanda istediğiniz bir şeye sahip olacağınızı da müjdeler. Ve ayın 8'inde kendi kendinize mahkeme yapabileceğiniz bir durum olabilir ya da mahkemelik bir işiniz olabilir. Ve bu mahkemeden karar çıkabilir ya da kendi kendinize düşünüp taşınıp bazı kararlar alabilirsiniz. Ya da geçmişinizle alakalı, gelecekle alakalı fikirlerinizi düşünüp taşınıp ona göre hareket etme, karara bağlama gibi durumlar da söz konusu olabilir arkadaşlarım ayın 8'i itibariyle. Ayın 9'unda söyleyemedim. <laughs> Ayın 9'unda Kılıç Kralı neydi arkadaşlar? Ayın 9'unda arkadaşlarım hava grubu bir kişiyle tartışabilirsiniz. Size karşı gelen, size karşı sert tavırda bulunan, sizin fikirlerinize karşı gelen bir kişi olabilir. İkizler, Terazi ve Kova burcu bir kişilikten bahsedebiliriz. Zaten Boğa burcuyla çok fazla hava grubu çok anlaşamazlar. Yani böyle bir kişiyle tartışma, ağız dalaşı ya da sizin fikirlerinize karşı gelip size muhalefet olmak isteyen bir kişi olabilir hayatınızda. Ya da geçmişten getirdiğiniz bazı durumlarda kendinizi korumak adı altında mantıklı kararlar alabilirsiniz arkadaşlarım. Ve bu kişiyle alakalı böyle gece uykuları, gece uykusuzlukları hatta öyle düzelteyim. Pişmanlıklar, hayal kırıklıkları, bu tarz şeyler yaşayabilirsiniz ayın 10'u itibariyle arkadaşlarım. Ayın 11'inde adalet olabilir. Gerçekten hayatlarında adalete ihtiyaç duyan insanlar için, Boğa burcu arkadaşlarım için adaletin vuku bulacağını söyleyebiliriz. Tabii adaletli davrandıysanız, adaletsiz davrandıysanız da karşı tarafa karşı bir adaletsizlik yaptıysanız aynı şekilde cezasını da alacağınızı söyler kart. Ama gerçekte bir mahkeme söz konusuysa adaletli bir şekilde sonuçlanacağını müjdesini de verir arkadaşlarım. Yani istediğiniz şey hakkında adaletli davranmanız ve ona göre adım atmanız sizin için en iyisi olacak arkadaşlarım. Ayın 12'sinde büyücü kartı, belki de aşk, karşılıklı güven, sevgi böyle tap noktaya gelecek. Kendinizi çok iyi hissedeceksiniz, mutlu hissedeceksiniz ve istediğiniz her şeyi ben insanları büyüleyecek tarzda bir insanım ve bu şekilde hareket ediyorum diyebilirsiniz ki her şey sizde var. Siz bütün her şeyi başarabilecek güce sahipsiniz ve materyalleriniz, yani başarıya gidecek olan yolda bütün materyaller sizde var zaten arkadaşlarım. Ayın 12'si muhteşem bir gün olacak. Ayın 13'ünde böyle 3 durum arasında kalabilirsiniz ya da geçmişten getirdiğiniz, zafer kazandığınızı düşündüğünüz bir durumda kendi kendinize gururlanabilirsiniz. Ne güzel yaptım, ne kadar güzel mücadele verdim ya da ne kadar çok çalıştım ve hak ettim bunları gibi birçok söylemlerde bulunabilirsiniz. Ya da dediğim gibi 3 seçenek arasında kalmış olabilirsiniz, olabileceksiniz ya da ayın 13'ünde.
Ya da bazı durumlardan artık bıktınız ve arkanızı dönüyor da olabilirsiniz. Ve bir şeyleri bitirme kararı alabilirsiniz. Size hizmet etmeyen, sizi aşağıya çeken, sizi üzen, uykusuz bırakan durumlardan artık vazgeçip belki de bazı noktalarda bazı şeyleri noktalamak ve yerine daha iyisinin gelebilmesi için aşk, ilişki hayatında sorun olan arkadaşlarım biliyorsunuz birçok gezegen şu an geriye doğru gidiyor. Mars da aynı şekilde. O yüzden büyük ihtimalle arkadaşlarım ilişkilerde çatışmalar zaten çok olası olacak. Belki de ilişkileriniz sınanacak. Eğer ilişkinizde dört elle sarılıp bazı şeyleri otoriteyi kendi elinize alırsanız, evet doğru cümle bu olacak. Otoritenizi kendi elinize alıp ne istediğinize kesinlikle karar verirseniz hayat ve istediğiniz her şey size doğru gelecek arkadaşlarım. Evet. Ve hayatınızın kendi kontrolünü kendi elinize alacaksınız. Bir önceki söylediğim kartla beraber bakın açıklaması çok doğru ve olası şeyler zaten kendi kendinde açıyor kartlar. Kendi hayatınızın kontrolünü kendi elinize almanız gereken bir günden bahsedebiliriz. Ayın 15'i itibariyle. Ve istediğiniz her şeye sahip olmak istiyorsanız tek yapmanız gereken kendinize güvenmek olacak arkadaşlarım. Zaten özgüvenli bir burçtur Boğa burcu. Ve bu konuda kendinize güvenip ve duygusal hayatınızla alakalı gerçekten istediğiniz şeye odaklanır, fokuslanıp ve ona göre karar verirseniz görüyorsunuz duygusal bir birlikteliğe çok güzel böyle ileriye dönük bir ilişkiye merhaba diyebilirsiniz. Yani ilişki babında güvendiğiniz güzel bir birlikteliğe evet diyebilirsiniz ayın 16'sı itibariyle. 4, 8, 12, 16 evet. Ayın 17'sinde parayla ilgili güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bu bir maaş olabilir bazılarınız için. Bazılarınız için küçük böyle bir hediye olabilir. Bazılarınız için böyle ciddi anlamda güzel teklifler olabilir. Evlilik teklifi, nişan teklifi ya da ileriye gidecek bir ilişki teklifi bile olabilir. Ama sağlam bir teklif alacağınızı söyleyeyim arkadaşlarım. Ve bu teklifi kabul edip etmeme sizin elinizde ama bazı şeylerden vazgeçiyorsunuz artık. Belki bir mekan değiştirmek zorunda kalacaksınız. Belki var olan ilişkilerden vazgeçeceksiniz. Ya da bitirdiğiniz bir konudan istemeye istemeye bir şeylerden vazgeçmekten bahsediyoruz arkadaşlarım. Ama kupalar ayakta mı ayakta ve mecbur bir gidiş bu arkadaşlarım. Tehlikelerden kaçmak adı altında kendinize yapacağınız kararlar, kendinize yapacağınız iyilik çerçevesinde alacağınız kararlarla beraber istemeye istemeye bazı durumlardan, bu bir ilişki olabilir, bir evlilik olabilir, bir iş olabilir, bir okul olabilir. Yani kendinize göre belki bazılarınız için bir şeylerden, hani böyle sizin için çok kıymetli olan bir şeylerden vazgeçmek bile olabilir arkadaşlarım.
17, 18. gün. Ayın 19'unda evet vazgeçiyorsunuz. Belki de bazılarınız bu maddiyatla alakalı ya da bu gelen teklifle alakalı hayır istemiyorum deyip elinizin tersiyle itmiş olabilirsiniz. Ama bazı konularda önünüzü göremediğiniz durumlar söz konusu olabilir. Bazı durumlarda böyle çok fazla sorumluluk aldığınız durumlarda bu sorumluluğun altında ezildiğinizi bile düşünebilirsiniz arkadaşlarım. Evet. Ve ayın 20'sinde güzel teklifler, böyle kendinizi güzel hissedeceğiniz su grubu bir kişiden bahsedebiliriz. Belki de bu kişi size güzel tekliflerle gelecek, duygusal tekliflerle gelecek. Ama ciddiyeti düşünüyorsanız bu kişi birazcık duygularıyla hareket eden bir kişi ya da kendinizi böyle çok güzel hissedeceğiniz bir gün yaşayabilirsiniz duygusal açıdan. Evet, ayın 20'si. Ayın 21'inde arkadaşlarım para konusunda tutucu olmanız gerekiyor. Paranın değerini bilmeniz gerekiyor ki Boğa burcu zaten tutumludur. Parasını çok fazla harcamaktan evet hoşlanmaz. Hani kendini güvenceye alacak kadar parasının bir kenarda olmasından hoşlanır. Ki kartta size diyor ki hani açıldıysanız lütfen durun. Şu an doğru zaman değil, para harcamayın diyor. Bakın. Evet. Bazı konularda planlarınız olabilir. Ayın 22'si itibariyle düşünüyorsunuz, taşınıyorsunuz, planlar yapıyorsunuz. Neyi nereye koyacaksınız, nasıl hamleler yapacaksınız. Biraz kendinize zaman ayırmak isteyeceğiniz, biraz bazı şeyleri kafanızda toparlayıp ona göre hayaller, hatta hal ve hareketlerinizle de bunu destekleyebilirsiniz arkadaşlarım. Bu arada arkadaşlarım kusuruma bakmayın, dışarıda bir inşaat alanı var ve inanılmaz sesler var. O yüzden şimdiden çok özür diliyorum arkadaşlarım. Evet, güzel duygusal teklifler gelmeye devam ediyor ayın 22-23'ünde. Ama bu teklifleri dediğim gibi ciddi bir ilişki istiyorsanız bunlar dürtüsel olarak alınmış kararlar. Çünkü bunu getiren kişi zaten duygusal bir kişi ve duygularıyla hareket ediyor. Yani şu an bunları hissettiği için o şekilde geliyor. İlerisini düşünmek, eğer aniden böyle bir şeyleri netleştirmek istiyorsanız şu an doğru zaman değil. Hani sonunun olup olmayacağını yaşayarak görebileceğiniz bir teklif olabilir. Ya da bazılarınız için su grubu bir kişiye açılmayı düşünebilirsiniz ama o kişi size karşı cimrilik yapıyor olabilir. Yengeç, akrep ve balık burcu. Aslında şu araba kartını gördüğüm zaman yengeç burcu aklımdan geçmedi değil. Ama net olarak şöyle söyleyeyim, su grubu bir kişilikten bahsedebiliriz. Belki de bu kişiyi hayatınızda platonik olarak çok böyle hayran kaldığınız, çok sevdiğiniz ya da hayatınızda geçmişten getirdiğiniz bir ex partner olabilir ya da çok beğendiğiniz bir kişiden bahsedebiliriz. Özel kişi de olabilir arkadaşlarım. O kişiye güzel bir teklifle gitmeyi düşünebilirsiniz. 4, 8, 12, 16, 20, 24. Evet.
25. gün arkadaşlarım böyle iç sesinizi dinleyeceğiniz, eğer bir karar almak istiyorsanız kimseye sormanıza gerek yok. Böyle içinize dönün. O en doğrusunu zaten size söyleyecek. Size en iyi yönlendirecek olan kişi de sizsiniz. Çünkü siz yaşıyorsunuz ve duygularınızı bir tek siz bilebilirsiniz. O yüzden bir şeylere evet diyecekseniz ya da bir şeyleri bir yerlerden dolayı, bir şeylerden dolayı neticelendirmek istiyorsanız belki de iç sesinizi dinlemeniz en doğrusu. Ya da bu kişi hayatınızdaki özel kişi ise ve evli ise arkadaşlarım, bundan dolayı sıkıntı yaşıyorsanız, mutlu bir evliliğiniz varsa ya da sizin, o kişi bekarsa bilemiyorum, yani herkes kendine göre. Çünkü her türlü aslında ben bu kartların oturup saatlerce tabii hatta sabaha kadar yorumlarım birçok kombinasyonunu çıkarabilirim ama genel hatlarıyla arkadaşlarım söylemek istiyorum. Bu arada arkadaşlar şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Birçok versiyonun birçok şekilde yorumlanması evet herkese uymayabilir. Genel bir açılım. Yükselen ve kendi ay burcunuza göre de dinleyebilirsiniz. Güneş burcunuza göre de dinleyebilirsiniz. Hangisi size uyuyor ve daha olumluyu kendinize doğru çekmeniz için olumlu tarafları kendinize almanız en doğrusu olacak. Dediğim gibi hayatınızda istediğiniz bu kişi çok böyle şey olarak görüyor olabilirsiniz. Bu benim hayatımın erkeği ya da bu benim hayatımın kadını diyebileceğiniz bir kişi. Ben bu kişiyle yuva kurabilirim, çok da mutlu olurum diyeceğiniz bir kişi de olabilir. Artı arkadaşlarım şöyle gün günde yorumlarsak içinize döneceğiniz bir gün olacak ve hemen sonrasında 26. günde de siz diyeceksiniz ki ailemle çok güzel zaman geçiriyorum, çok mutluyum, çok huzurluyum ve her şey çok yolunda diyeceksiniz. Bu bir evlilikse ya da resmi bir birliktelik söz konusuysa sağlamlığından şüphe duymuyorsunuz. Hatta o kadar sağlam ki belki de bazılarınız böyle hayatta yapmak istediğiniz şeylerle alakalı arkadaşlarım çok böyle sağlam bir makamdan, bu savcı olur, hakim olur ya da bir CEO olur, bir şirkette üst düzey yönetici olur, bir eş olur. Size tüm desteği sağlayacak bir kişilikten bahsedebiliriz. Baba da olabilir bu arada, eş de olabilir. Ve ayın 30'unda arkadaşlarım güzel teklifler, o muhteşem teklifler gelebilir ya da siz bu kişiye evlenme teklifiyle gidebilirsiniz ailenizle beraber. Benim niyetim ciddi, ben bu kişiyle evlenmek istiyorum ya da o kişi size evlilik teklifiyle gelebilir. Böyle bir durum söz konusu arkadaşlarım. Ayın 31'i itibariyle de evet, bu eğer bir devlet dairesi ise, bir nikahsa güzel haberler alacağınızı da söyler arkadaşlarım. Ve aynı zamanda bu kişinin şöyle bir özelliği vardır. Ateş gibidir. Heyecanı da, siniri de, kızgınlığı da böyle ateş gibidir. İnsanı yakacak tarzda. Öyle bir kişiden bir haberler alabilirsiniz aracı olarak. Evet sevgili Boğa burcu arkadaşlarım, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Sizleri çok ama kocaman seviyorum. Hoşça kalın.